Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız. Ben 198 kupayım arkadaşlar. Bugün 400 kupaya kadar kasacağız. Ve bugün, bu arada bugün Nisa video atıyor. Nisa'nın videosuna hemen katılabilirsiniz Roblox Queen'e. Bir yerden girersiniz artık, abone olun. Bana da abone olursunuz arkadaşlar. Birkaç gündür video atmıyorum, pardon. Şimdi oyunumuza geçelim. Ben Colt'u seviyorum. O yüzden ben Colt oynayacağım arkadaşlar. Ve Colt'umu hazır hesaplaşmaya başlıyorum. Hesaplaşmazsak olmaz. Hesaplaşmayı ben çok... Allah! Çok kötü, çok kötü. Bugün 400 kupaya kadar kasacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bugün 202 kupa kasacağız. Arkadaşlar, benim önce de hesabım vardı 17.000 kupalık. Ama yeni tablet aldık 23 Nisan'da. O yüzden gitti yeni hesap. O yüzden hesabım gitti. Baştan başladım. Ne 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 ne. Düt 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 düt. Ne ne ne. Arkadaşlar, ah! Uf, canım acıdı ya. Canım acıdı. Evet arkadaşlar. Oh, gol attık, gol attık. Bakın gol attık. Bakın bu benim. 8 kupa aldık. Bakın 8 kupa. Bunlar yenilenler. Bunlar kazananlar. Yıldız oyuncu ben. Buradan da devam edelim hemen arkadaşlar. Veya hemen like atın arkadaşlar. Abone olun. Eğer abone olursanız ve like atarsanız daha sık video gelebilir arkadaşlar. Derken sol üstte bakın. Aa, bu neymiş ya? Colt. It's oh my god. Oh my god. Şimdi arkadaşlar oyunumuza devam. Şimdi Shelly seçeceğim ve hesaplaşma. Çek olsun arkadaşlar. Arkadaşlar ilk defa Brawl Stars oynamıyorum. Bu benim kaçıncı Brawl Stars oynayışım? Herhalde bayağı bir oluyor. 500. mü 400. mü ne, öyle bir civarlarda oynayışım. Brawl Stars. Allah, ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Arkadaşlar ölüyorum ya. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Lan ölüyorum. Niye ölmedin? Niye ölmedin ya? Çok az canı kalmıştı arkadaşlar ya. Bakın 7 2 kupa 7. devam ediyoruz. Bir de ben. Devam. Ve Nisa'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Evet, devam ediyoruz. 2. Şimdi 400 kupa olmaya devam. Geriye kaldı 192, 192. 10 kupa kastık bile. Yine 10 kupa kastık. Arkadaşlar ve bu oyunu kazanacağım. Arkadaşlar bulla pusanlar seriyle de pusar yani. Supercell, Supercell geldi, Supercell. Saka. Saka. Evet, komik değildi. Oh my god. Oh, oh my, oh my. Oh my. Sus, sen adam falan değilsin. Bir de üstünde adamlar diye yazı yazmış ya. Çılgına bak. Aa, aa, burada kedimi arı soktu. Aa, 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 aa. 10 kupa kazandım. Toplam 20 kupa. Uf, 68, 68, 68, 68. Evet arkadaşlar. Şimdi sıradaki karakterimiz Nita. Nita ile beraber elmas kapmaca oynuyoruz. Oynuyoruz, tamam. Şaka yapmayacağım bu sefer. Sonra Poco ile beraber çift hesaplaşma oynayacağız. Arkadaşlar. Haberiniz olsun, sonra ben çok merak ediyorum. Lütfen sonrakini söyle demeyin. Ben size şimdiden söyleyeceğim. Yani. Oh my god. Ana ana ana. Ana. Ay, ölmedi ya. Son 3 dakika. Ve ben buradayım. Şaka, ben orada falan değilim. Geliyorum. Ah! Ay, ölüyordum.
Kevin, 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 Kevin. Uğur Baba, Uğur Baba, Uğur Baba. Uğur Baba iyi 28 canlı. Uğur Baba'nın canı 28. Allah. İnsan ayım ölemez. Ayım ölürse ben de ölürüm. O yüzden ayımı riske atamam. Arkadaşlar Allah Allah Allah. Ölüyorum. Arkadaşlar 400 kupa olacağım. Hedefimiz 400 kupa. Allah Allah Allah. Arkadaşlar Allah Allah. Gucci Allah. Allah az kalsın ölüyordu. Lan bende ne ara 4 yük varmış. Bende ne ara 4 yük vardı. Arkadaşlar kazandık. 8 kupa. Biz buyuz 8 kupa 50 artı 60. Evet. Bu az kaldı. Şimdi sırada çift hesaplaşma ve Poco. 400 kupa olamayabilirim. Sesimden en düşük 180. En düşük 100, en düşük 180, en düşük 280, en yüksek 300. Ay 400. Allah Allah Allah. Allah. Allah gel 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 gel. Allah çok iyiydi. Aa! Mısunu. Garip ismi var. Mısın. Aa ne ara? Ne ara hesaplaşmaya kaldık? Hadi ya. Bir gitmedi ki. Aa kol ay ay. Ay, en sevdiğim karakter beni öldürüyordu. El Primo niye gözüküyor? Allah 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 Allah. Colt. Adı Colt ama kendisi Colt. Ama öldü. Biz kazandık. Biz kazandık. 9 yükle 9 kupa kazandık. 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 Oh my god. 15 kupa. 15 kupa. 15 kupa. 15 kupa. Kimle kazanırım 15 kupa? Bu Colt'la. Colt'la 15 kupa kasacağım ki. Kesin ikinci olacağım. Allah.
Evet, çok iyi. Şu anda video sen buraya kadar izlediysen bu videoya like atıp abone olmayı, yani daha videonun yarısında, daha videonun sonlarına gelmeye başladık. Şu anda videonun yarısındayız ve hala sen bu videoya like ve abone olmadın mı? Hemen ol. Yoksa abonemiz gelişemez ve ünlü birisi olamam. Bu arada geçen videoyu çok fazla like gelmiş arkadaşlar. Ben gördüm. 8 yok, o kadar değil de 5 like geldi. Maksimum 6 like geldi bize max. Allah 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 Allah. Öldü. Aha, aha, aha. Burada burada burada. Lan, lan neredesin adam? Oh my god. O videonun 10. dakikasında beraber neredesin? Burada mısın? Burada mısın? 300 300. Ah, hayır gittim. Lan sen ne ara geldin? Biz seni öldürdük lan. Ha doğru. Yeniden doğma vardı. Lan ay, lan lan lan. Ay. Oh, oh, oh. Çok korktum, çok korktum. Evet arkadaşlar. Çok çok iyiydi. Oh, 9 kupa geldi. Son 6 kupa. Son 6. Son 6. Son 6. Son 6'yı da seriyle. Oo, son 6 seriyle. En az Allah Allah arkadaşlar gidiyordum. Allah. Allah. Çok kötüydü ya. Neyse. Yok. Olmadı bu. Heh, tamam şurada kalsın. Arkadaşlar lütfen. Sizin izlemeniz için bu videoları çok uğraşıyorum. Bu arada bu yeni tabletim. Biz gerçek yeni tablet aldık. 23 Nisan Çocuk Bayramı. 23 Nisan ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Ama bugün 23 Nisan değil. Bugün 25 Nisan. Ama neyse.
Bugün pazartesi ve şaka, o kadar da reklam yapmayacağım. Tamam. Gerisini söylemeyeceğim. O kadar da reklam yapmaya gerek yok. <laughs> Gerisini söylersem çok komik olurdu. Ama söylemedim. No. Şu anda video hemen direkt bitebilir. Video hemencik bitebilir. Hemen video durup bitebilir. Hemen. Hemen durup bitebilir. Oh my god. Ne? 396 mı? Hayır, neden ama karakter geldi. Arkadaş karakter geldi. Like atın, like atın, karakter geldi. Komikti. Yok komik. <gasps> 29 elmasa mı? Ben bunu alacağım. 29 elmasmış. Oh, bulum geldi bulum. Ah, aha bitti. Ha, sen kimsin ya? Adı yok. Arkadaşlar en düşük 280, maksimum 400. Ya da 400'den biraz artabilir. Ya da çalışabilir ya da 399 kalabilir. 398, 397 kalabilir. Hani ona bir şey yapma. Somar 753 en büyük hayran. En büyük hayranımsın sen benim. En büyük hayranım. Saka. Oh, bu çok iyi. La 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 oh. Evet, Brawl Stars videosu çekmedim YouTube'da. Zaten bu benim ilk ben burada YouTube kanalımız bir yaşına girdi. Bizim YouTube kanalımız bir yaşında. Bir yıldır YouTube'la uğraşıyorum ama 6 abone geldi. Ne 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 ne. Bir yılda 6 abone olan ben. Ne ne ne, çok az abone. Çok az abone gelmiş bana. Abone olmadın mı yoksa sen? Aa, yoksa abone olmadın mı? Aa, ulti atamadı. Ezik ezik. Oh my god. Oh my god. 9 kupa geldi. 24 24 yes. O kadar 24. Allah Allah. Aa, aa, aa. Supercell lütfen karakter var. Amin. Lütfen amin. Hayır. Neden? Neden? İnanamıyorum. Neden? Ne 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 ne. Arkadaşlar, kayıt hemen duramıyor. Şu anda videonun 15. dakikası. Hala like atmadınız mı ya? Bir like atın ya. Like tuşuna basacaksınız. Basit ya, bedava. Free. İngilizce anlatayım isterseniz. İngilizce anlatayım. Bedava. Video ve free. Yani anladınız artık, free. Bedava yani. Daha nasıl anlatayım? Free. Free. Kaç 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 kaç. Lan sen şuradasın bur. Naruto. Allah'ım ya. Aa, uy, çok şanslıyız. Yes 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 yes. Philip ön büyük hayranım. Şaka. Şaka yapmaktan videoyu izleyemedim. <gasps> Gerçek mi? <gasps> Allah Allah Allah, ölüyorum ölüyorum. Oh, canım 17, canım 17, canım 17. Lan canım 17, canım 17. Ah, ah, canım 17, canım 17. Ay, canım 17 idi. Lan ultini at, ultini, ulti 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 ulti. Ne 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 ne. Tıt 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 tıt. Ne ne ne. Ne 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 ne. 300 kupa olacağım ve 300 kupada görevler açılacak. İyi miyiz? İyi. Ben sevdim. Aa, iki kutu. Kutu. Geldim. Ben seni çek vurursa öldürürüm vallahi. Bunu içine girdi. Oh my god. Evet arkadaşlar, videonun 17. dakikası, hala like atıp abone olmadın mı? Eğer olursam ben böyle. Evet, ben böyle. Lütfen arkadaşlar olun ya. Çok çok kısa, 10 saniyelik iş ya. 10 saniyelik bir iş. Like atacaksın, abone olacaksın ve zil tuşunu açacaksın. Bu kadar, bitti. 10 saniyelik iş. 10 saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Artık olmuşsundur yani. Zil tuşunu attın, tümü dedin. Sonra like attın, bir de abone oldun. Videoyu durduracaksın, olacaksın. Basit bir şey ya. Bunu anlamadıysan artık daha ne diyeceğim. Arkadaşlar, lütfen olun. Ve 279. Evet arkadaşlar, 300 kupa olacağız, sonra 400. Hedefimiz 400 ama 400 olamazsak kötü olacak. Aa, iki bu. Kanka ne yapıyorsun kanka? İyiyim kanka, ne yapıyorsun kanka? Kanka kanka gel hadi saldır. Kanka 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 kan. Kan. Kanka mısın kan mısın? Oo, la iyi laftı. Allah ben gidiyorum, uzaya gidiyorum. Tomar 753 vs. Lan Tomar 753 ve kim gelmek ister dedi, ben geldim. Yani kimi yendim mi? Arkadaşlar yendim mi? Yendim. Beyim ve dava. Aha orada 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 orada. Basit. Lan niye oynamıyorsun? Oh my god. Hiç oynamadılar bile. Yes yes. İki bul, iki kardeş, iki bul, iki kardeş, iki bul, iki kardeş. 34 kupayız. 34 kupayız. Kupamız 187, 9'da alırsak 185, sonra 5 kupa. Ya 9 5'ten 14. Yok 13 13 13 13 13. Son 13 kupa. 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 Kardeş ya yine mi bul? Tamam. 2 bul. Güzel. 2 kere 2000 vurdu. Şimdi 800 vurdu. Garip. Videonun 20. dakikasına geldik bildiğin ya. Like at, abone ol, zil tuşunu aç, düğümü bas. Tamam. Bitti. Artık basmışsındır. Daha söylemeye gerek yok. Videonun 20. dakikası rekor. Dünya rekoru. Dünya rekoru. Aslında 9 saatlik video çekenler var. Nü nü nü. Hadi hadi. Allah baba geldi. Baba geldi. Allah. Allah. Yerimi söylemeyin arkadaşlar. Oh. Çok garip. Barley'i nasıl öldürdü? Lan Barley'i nasıl öldürdün onu ya? Rekor üstüne rekor. Ah. Ya Sans'a bak ya. Oh my god. Videonun 21. dakikası. Videonun 21. dakikası arkadaşlar. Yani neyse daha söylemeyecektim doğru. Oh. Son 4, son 4, son 4, son 4. Ya işte kasmayın. Son 4, son 4. Son 4 kupa arkadaşlar. Bu 4, son 4 kupadan sonra görevler açılacak. Artık daha iyi jetonlar gelecek. Yuppi, yuppi. Hadi hadi kutuları al.
Ya yine mi bul arkadaşım? Kaç kere bul geldi ya? Süperse bana bul yağıyor.